Sevgili dostlar,
Merhaba.
sevgili çok patladı.
İhtiyaç var mı? Bilmiyorum. Neyse, iyi galiba. Yok.
Uzaklaştıralım şöyle. Sevgili dostlar, bugün söyleşimize hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Nedim hocamızı bizi kırmadığı ve buraya geldiği için, bize destek olduğu için çok teşekkür ediyoruz ve kocaman bir alkış rica ediyorum. Hocam izninizle çok kısa sizin hakkınızda bir özgeçmiş ve yaptığınız işlerden bahsetmek istiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Nedim Saban bin dokuz yüz altmış yedi yılında doğmuştur. Robert Lisesi'ni bin dokuz yüz seksen altı yılında bitirmiştir. New York Üniversitesi Tiyatro Bölümünü doksan yılında bitirmiştir. Ayrıca New York Üniversitesi'nde sinema ve televizyon eğitimi de almıştır. New York Üniversitesi'nde bitirme... Mikrofon çok mu patlıyor? Evet. Şöyle söylesem olur mu acaba?
Bence iyi. Ee, evet.
New York Üniversitesi'nde bitirme tezi olarak hazırladığı Hizmetçiler ve Hortlaklar adlı oyunların rejisiyle dokuz yüz elli rejisörün arasından üç kişiye verilen New York Theatre Workshop reji bursunu kazanmıştır. Tiyatroya on iki yaşında çocuk oyunları yazarak başlayan Nedim Saban'ın çocuk oyunu UNESCO tarafından Dünya Çocuk Yılı'nda ödül almış ve İstanbul Belediyesi tiyatrolarında sahnelenmiştir. seksen iki yılında on beş yaşında Beş Kafadarlar Çocuk Tiyatrosu'nu kuran Saban, bu tiyatroda George Orwell'ın Hayvan Çiftliği başta olmak üzere yedi adet çocuk oyununun oyununda yazarlık, yönetmenlik, oyunculuk ve prodüksiyonunu üstlenmiştir. Amerika'dan Türkiye'ye döndükten sonra doksan iki yılında bildiğiniz üzere Tiyatro Kare'yi kurmuştur ve bu tiyatroda da rejisini yaptığı ünlü virtüöz Macide Tanır'ın başrolünü oynadığı Neil Simon'un Müziksiz Evin Konukları ile Avni Dilligil Özendirme Ödülünü almıştır. Ayrıca bu tiyatroda yüz kişinin oynadığı Zeki Müren müzikali ve bin kez kapalı, kapalı yalnız <laughs> ben de, kapalı gişe oynayan, kendisine Selim Naşit en iyi prodüksiyon ödülü kazandıran Şen Makas ve usta oyuncu Erol Keskin'in yılın tüm erkek oyuncu ödüllerini topladığı, Nedim Saban'a Türkiye'nin en prestijli ödülü olan Afife Jale yılın prodüksiyon ödülünü kazandıran Salı Ziyaretleri, Zülfü Livaneli'nin aynı adlı namından sahneye uyarlanan ve tüm prestijli oyunculuk ödüllerini kazanan Leyla'nın Evi, Onca Yoksulluk Varken oyunları başta olmak üzere pek çok oyun yönetmiştir. Müşfik Kenter'in yönettiği Salaklar Sofrası başta olmak üzere pek çok oyunda oynamıştır. Televizyon dizilerinde A T V'de sunulan İkinci Bahar, T R T bir'de Nasıl Evde Kaldım'da oynamış, yine T R T'de İki Oda Bir Sinan adlı dizinin yapımcılığını üstlenmiş ve bu dizide çok sevilen Sinan rolünü oynamıştır. Bu başarılı dizi iki bin altı yılında tiyatro sahnesine taşınmış ve yüz elli kez perde açmıştır. İngilizce ve Fransızca bilen Nedim Saban tiyatro çalışmalarını yazar, oyuncu, yapımcı, yönetmen olarak devam etmektedir. Ayrıca İstanbul Kültür Üniversitesi'nde tiyatro ve oyunculuk dersleri vermektedir. Evet.
Öncelikle merhaba, çok teşekkür ediyorum. Ee, harika bir organizasyon gerçekten. Ee, mesela şurada bile benim adım yazıyor, çok hoş. Böyle e, özenilince çok e, küçük detaylarda, ayrıntılarda gizli olunca e, çok güzel. Çünkü biz sanatçılar gerçekten tiyatrocular diyeyim. Küçük şeylerle yetinen insanlarız. Hatta bazen böyle işte kuliste ikram mı istersiniz bilmem ne falan yok yani. Biz insanca davranılmayı istiyoruz. İyi bir seyirci istiyoruz. Seyirciyle buluşabilmeyi istiyoruz. Ve tabii Türkiye'nin her yerinde perde açabilmek istiyoruz. Çünkü biz Tiyatro Kare'yi ilk kurduğumuz zaman, yirmi beş yıl önce ben kurduğum zaman, ilk turnelerimiz Elazığ, Malatya, Diyarbakır. Yani bunu da böyle bir kültür politikası olarak bunu e, görev edindik ve bütün e, arkadaşlarımızla o dönem şöyleydi anlaşmalar. Tabii bu dizi furyası yoktu ama bazı kişilerde de şey vardı, oyuncularda. Ben turneye gitmem diyen oyuncularla da hiç çalışmazdık. Çünkü yani tiyatro dediğiniz her yerde olmalı. Yani bizim için ama bu ayrıntılar çok hoş, iyi karşılanmak. Ee, tabii o günler bitti Türkiye'de. Başka bir Türkiye var şimdi. Onu konuşacağız. Hani olumlu yanları da var, olumsuz yanları da var. Ee, ama ben azıcık neler yaptığımı anlatayım. Ee, gerçi bu e, şeyler, özgeçmişler okununca hiç bitmiyor gibi. Yani o kadar da önemli bir şey yok. Çünkü şöyle, her oyunda biz sanatçılar yeniden doğuyoruz. Yani işte şu anda siz bir üniversitedesiniz. İşte burada bir profesör, tıp profesörü. Hani onun böyle her ameliyatta yeniden doğması mümkün değil. Çünkü hani bir kalp ameliyatı yapıyorsa ve orada başarısız olursa hasta ölür. Yani e, onun için genelde işte hoca oluyorlar, profesör oluyorlar falan. Orada hata payları çok azalıyor. Tabii ki hata e, istisna ama ama e, sanatta böyle bir şey yok. Hata yapma şansımız çok yüksek. Zaten sanatın heyecan verici yanı da bu. Yani her oyunda yeniden doğuyoruz. Eyvah olacak mı diye. Hatta ben şurada beklerken bile heyecanlandım. E, bu bizim mesleğimizi diri tutan bir şey. Bazı arkadaşlarımız da ben artık oldum tela şeyine giriyorlar. Tabii bu kendilerini buna inandırıyorlar ama her oyunda rezil olma e, şansımız var. Hatta daha ilgincini söyleyeyim. Salaklar Sofrası diye işte Müşfik Kenter'in yönettiği oyunumuz bizim üç yüz kez falan oynandı. Ama o dönem biz e, haftada altı gün perde açıyorduk. Yani e, çok önemliydi ve hani üç yüz kezi ne, ne oluyor? İşte yaklaşık bir sene içinde üç yüz oyununu bulmuş oluyorduk.
Pekcan Koşar rahmetli bir gün sıkıldı, son oyunumuzdu. Artık böyle Kadıköy Halk Eğitim'de. Dedi ki bir iki tane sahnenin yerini değiştirelim. Hani öyle yapalım, birbirimizi eğlendirelim falan derken bir afalladık, son oyun düşünün. üç yüz oyun oynamışız ve koskoca Pekcan Koşar var. Yani e, hatayı kabul etmiyor sanat. Çok enteresan ve birdenbire böyle ay, rezil olacağız seyirciye, biz ne yaptık falan diye düşündük. Yani onun için bizim mesleğimizde her gün kendini yenilemek, her gün bir de kırılmamak gerekiyor. Yani eğer bir oyununuz kötü olduysa ve, e, sizin hakkınızda kötü bir eleştiri çıktıysa bunu kişisel algılama, ben o oyun için hayatımı verdim, sen zaten ne anlarsın falan gibi böyle egolara kapılmamak gerekiyor. Çünkü, e, kötülük bizim mesleğimizin bir parçası. Kötü olabiliriz. Zaten Haldun abinin çok güzel bir lafı var, Haldun Dormen'in. Yani ben diyor zaten formülünü bilseydim diyor, e, milyarder olmuştum diyor. Yani, e, bu işin bir formülü yok. Seyirciyle ne buluşur? Seyirci neyi sever ve siz ne kadar başarılı olursunuz? Hatta başarının ölçütü de sanatta nedir? O da, e, ayrı bir tartışma konusu. Yani bizim en başarılı olmuş oyunumuz şu anda Salı ziyaretleri, e, görünüyor. Yani Afife'yi almış, e, falan ama hani baktığınız zaman, hatta bir gün ben, e, espri yaptım. Afife'yi alacağımızı şöyle anladım. Salonda elli kişi vardı ve bunların otuz beşi jüriydi. Yani, e, dedim ki herhalde bize Afife gelecek dedim. Hatta jürilere dedim ki yani lütfen siz bir o otuz kişi daha getirin. Hani en azından bugün ben, e, oyuncularımın yevmiyesini ödeyeyim. E, gerçekten de, e, e, bazen meslektaşlarım da beni hep böyle ticaret yapıyor falan diye böyle suçladılar. E, ama ben tiyatronun bir endüstri olması gerektiğine inanıyorum. Yani, e, dünyada Broadway'de, e, bir oyuna on beş milyon dolar, yirmi milyon dolar sermayeler konuluyor ve bir sanat eseri, yani, e, tabii tartışılır popüler kültür ama, e, bir, e, hani Hollywood'da bir film kadar değer görüyor bir Broadway'de prodüksiyon. Yani biz bu tiyatroyu, e, iki kalas bir heves, e, kompleksinden çıkarmamız gerekiyor. Bu bir endüstri, bu bir meslek. Biz bundan yaşıyoruz. Ve, e, onurlu bir, e, yaşam sürmek istiyoruz tiyatrocular olarak. Hani nedir? Tabii ki hani belki işte, e, yurt dışı seyahati yapamazsınız ama, e, istediğiniz kitabı rahat rahat alabileceğiniz, hani böyle, e, işte ya internetim kesildi mi, eve gidersem işte suyum kesik midir falan diye düşünmeden yaşamınıza devam edebileceğiniz bir meslek dalı ve, e, gerçekten bizim Tiyatro Kare'de altmışa yakın kişi, e, ekmek kazanıyor. Ve bu altmış kişinin, e, yirmi yirmi beş tanesinin başka hiçbir işi yok. Yani dizi yapmıyorlar. Yani bizden gelecek zarflarla, daha doğrusu sizden gelecek bilet paralarıyla ayakta duruyorlar.
Demek ki bu bir meslek olabiliyor. E, fakat şu anda şöyle bir şey var biraz, e, popüler kültürde ve medyada. Ya tiyatrodan para kazanılmaz, işte diziden para kazanılır. Ben onun tersine de inanıyorum. Çünkü mesela, e, bir arkadaşımız dizide oynuyor ve, e, zaten ilk bölümü çekmek dört hafta sürüyor. E, üç bölüm çektiler. Yani yedi haftadır çalışıyor. Üç hafta sonra dizisi, e, yayına girecek. on hafta olmuş olacak. Ondan dört hafta sonra da para alacak. Yani on dört hafta bedava çalışıyor olacak. E şimdi tiyatro, e, hani tiyatrodan para kazanılmaz, tiyatrodan ekmek kazanılmaz. Aslında bu bizim sanatımızın biraz ıı, prestijini düşürmek için yapılan bir böyle popüler kültür aldatmacası. Tabii ki biz de, e, sanat yaparak yaşayabilmeliyiz ve yaşıyoruz. Ha, burada tabii ödün veriyorsanız, yani seyirci gelsin diye çıtanızı yükselteceğiniz yere düşürüyorsanız ve nasıl olsa seyirci bana geliyor diyorsanız, o zaman burada gerçekten ticaret yapmakla suçlanmalısınız. Ama, e, siz bunu bir meslek dalı olarak, e, bir onurlu bir meslek olarak yaşatmaya çalışıyorsanız alkışlanmalısınız diye düşünüyorum ben. Yani, e, tiyatroya biraz bakış açım öncelikle meslek kolu. Çünkü mesela geçen gün bana Şükrü Türen vardır. İstanbul Şehir Tiyatroları'nın genel sanat yönetmeniydi. Çok da iyi bir oyuncu, tanırsınız. Ko-, konservatuvarda da hoca. İşte bir gün ameliyat olacakmış. Bayağı ağır bir ameliyat geçirecek. O bir profesör bulmuşlar hani hastanede. Profesör çağırmış. E, buyurun efendim demiş. Ne, ne iş yap? Ha, bir, bir tane de çok böyle hatırlı bir arkadaşıyla gitmiş. O da işte hocam yani Şükrü Bey'in ameliyatını öne alın falan diyecek. E, o çocuk işte inşaatçı mı, öyle müteahhit falan gibi bir çocuk. İşte aa, babanı tanırım, sevgiler, saygılar falan. Sen ne yapıyorsun, ne iş yapıyorsun evladım demiş Şükrü'ye. Şükrü demiş ki tiyatrocuyum. Bakmış profesör, olsun demiş. <laughs> Yani tabii gerçekten çok e, enteresan, hani şey e, acınıyor tiyatroculara. Biz bunu bir kere kırmamız lazım. Bu algıyı toplumda kırmak zorundayız. İlk yapmamız gereken şey o. İkincisi de tabii bu meslek dalı, tabii ki popülerlik çok güzel bir şey. Ama hani televizyonda popüler olmak gerçekten çok kolay. Çünkü Andy Warhol'un söylediği gibi hani herkes bir dakikalığına popüler olacak. Mesela geçen gün ben bir oyuna gittim. Dehşet içinde kaldım galada. Bir seyirci var, e, önde gülüyor. O hanım bizim bir arkadaşımız ve yüksek gülmekle tanınıyor. Oyunlara da hani moral vermek için ha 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 diye gülüyor. Arkadan da bir bey böyle ha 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 ha.
Ya şimdi onlara bakıyorsun, meğer o bey acayip ünlüymüş. Yani bu ha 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 diye gülen bir adam varmış. Yani e, ondan sonra hani e, çünkü şimdi biz onları tanımıyoruz gerçekten, hani bunlar popüler kültürün, yani evlendirme programında birisi ünlü oluyor. Yani sizden daha popülerler ama bu sizden daha çok sevildikleri anlamına gelmiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani Türkiye'de herkes ünlü hani gerçekten. Çünkü sen televizyonda böyle kısa bir şöhret var. Ona çok kapılmamak gerekiyor. Yani e, çünkü dediğim gibi televizyon zaten işi bu. Yani alacak, sizi tüketecek, sıkacak, atacak, başka birini alacak. Oyuncu olabilirsiniz, gülen adam olabilirsiniz, evlenen kadın olabilirsiniz ama hani popüler kültürün böyle insanlara ihtiyacı var. E, yani bir ara biliyorsunuz işte şeyler vardı. Hani e, işte ne bileyim Bayhan bilmem ne falan. Aha, onların hiçbiri yok artık ortada. Yani e, gerçekten sanatçı toplumda bir elekten geçiyor ve e, kalıcılığı e, sağlıyor. Ama tabii bu arada biz çok çile çekiyoruz. Çok yoruluyoruz. Böyle bir gerçek var. Ama hani popüler olan her şey iyi değildir. E, e, bizim her zaman bir seyircimiz var ve bizi alkışlıyor, destekliyor. Beğenmediği zaman gelmiyor ya da kötü tweetler atıyor. Ama hani gerçekten e, tiyatro sanatının böyle bir güzel yanı var. E, şimdi hani taksiye bindiğiniz zaman işte taksi şoförünün sizi biraz daha az tanıması size dokunuyorsa, e, yani oyuncu olabilirsiniz ama tiyatroyu seçmeyin. Yani e, hani gerçekten hedefimizin ne olduğuna e, bakmamız lazım, belirlememiz lazım. Hani çok tanınırlık mı yoksa iyi tanınmak mı, e, sözüne güvenilen bir sanatçı olmak mı ve toplumda da bir önderlik üstlenmek. Hani aslında hepimiz de toplumun rol modelleriyiz. İnsan bizlere bakarak, iyi ya da kötü yanlarımıza bakarak toplum da bir birazcık bizden bir örnek alıyor. Yani bu, benim hedefim bu oldu bugüne kadar. Ee, başka e, yani konuşabileceğim daha e, konuşuruz ama bir ilk e, hani üstünden geçeceğim. Ben hala şu anda eğitim e, yapmaya çalışıyorum. İşte bir yandan Işık Üniversitesi'ndeyim. Kültürden ayrıldım. Ders veriyorum ama bir yandan da yüksek lisans önemli değil o eski.
Pardon, pardon.
<laughs> Yüksek lisans e, yapıyorum. Hani hala böyle kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Yani aynı kitapları aynı heyecanla okuyabiliyorum. Hani e, bunun da illa bir ödülü olması gerekmiyor. Yani yaptığımız her şeyin toplumda ödüllendirilmesi değil, kendimizi iyi hissetmemiz daha önemli sanat yapabilmemiz için. Çünkü aslında sanat yapabilmek iki tane şeyi gerektiriyor.
Bir tanesi iç huzur. Yani e, savaş olan bir memlekette veya işte bomba mı patlayacak diye e, korkuyorsanız ya da can güvenliğinizden ya da bir arkadaşınızın can güvenliğinden korkunuz varsa sanat yapmak zor. Bu bir kısmı. İkinci kısmı da eğer toplumda her şey şahane gidiyorsa ve hiçbir çatışma yoksa gene sanat yapmak çok zor. Mesela ben Kanada'da arkadaşlarım var. Kanada ile yazışıyorum. Bir de onların böyle hükümetini falan çok beğendim. Başbakanlarını. Bir de şey mesela çok ilginç. Ee, mesela Çevre Bakanı hani bayağı adam çevreci. İşte Kültür Bakanı, bizde mesela Kültür Bakanı denen adam hani hiçbir alakası yoktur kültürle genelde. Hani kabinenin böyle hani şeyi zaten turizmle birleşti. Hani gerçekten öyle olmuştur şeyden beri ama. Yani sadece bu e, iktidar değil şeyden yani Cumhuriyet Halk Partisi işte o S H P'lerden beri.
Hasan Ali Yücel'den sonra belki hocam.
Efendim?
Hasan Ali Yücel'den sonra.
Evet, yani oralardan sonra o bir kültür devrimini biz tamamlayamamışız. Bir böyle bırakmışız. Orada ben Kanada e, hükümetine bayağı baktım. Bir sanatçı adam orada Kültür Bakanı falan. Böyle olunca arkadaşlarıma yazdım ya çok, dedi ki biz çok sıkılıyoruz dedi bu memlekette ve sanat yapamıyoruz dedi. Hakikaten çünkü gazetede ertesi gün haber yoksa, bir çatışma yoksa orada da sanat ortamı olmuyor. Yani sanat için ne çok iyi olacak <laughs> ortam ama ne de çok kötü olacak.
Beslenecek yani.
Evet, besleyebileceğimiz bir şey olacak.
Beslenecek.
Bir de tabii beslenmek istiyor olacağız. Şu anda Türkiye'deki e, en büyük e, sorunumuz e, sansürden öte otosansür. Yani korkuyoruz sanatçılar olarak. Bir çekildik. Yani şöyle söyleyeyim, hani bizim üstümüzde bir silah e, veya bir baskı mı var? Hayır, yok. Ama sanatçılar olarak biz e, birazcık toplumun e, dinamiğinden geri kaldık. Bunun e, birkaç tane sebebi var. Bir tanesi çok ciddi şekilde fişlenme. Hani e, artık Facebook'unuzda, işte Twitter'ınızda yazdığınız her şey okunuyor ve belki de işte e, hani bazı kanallar size iş vermiyor. Tabii bu sanatçı için hani korkutucu, eğer ertesi gün evinizde yani ekmeğiniz yoksa sanat yapmanın bir anlamı yok. Bu maalesef Türkiye'nin bir gerçeği. Ben çok e, tarafsız olmaya çalışan bir insanım. Yani e, değer yargılarında, ama bu maalesef yaşanan bir şey. Böyle olunca da sanatçılar yavaş yavaş çekiliyor. Mesela bizim alternatif tiyatro dediğimiz İstanbul'da daha böyle küçük mekanlarda yirmi yirmi beş kişiye oynanan, otuz kişiye oynanan oyunlarda çok ilerici, çağının ötesinde bir şeyler söylemeleri gerekiyor. Ama bunlar ya İngiltere'den copy-paste yapıyorlar oyunları, oradaki bir problemi anlatıyorlar. Yani İrlanda'daki balıkçı kasabasındaki çocuk tacizi.
Hani gibi gibi. Yani Türkiye'yi hiç böyle ilgilendirmeyen, anlatabiliyor muyum? Böyle acayip ya böyle bir sıkıntı var ya da gene Türkiye'den çok uzak olan ve hani parmağımızı böyle koyduğumuz bir anlatım biçimi var. Çünkü aslında sanatçılar korkuyorlar, çekiniyorlar. Bu ne? Hani üstümüzde dediğim gibi bir sansür yok, oyunlarımız yasaklanmıyor ama ne bileyim ben bir belediyede oynuyorlarsa, bir o a, belediye alanında oynuyorsa o salonları kapanabilir. Ruhsat problemi çıkabilir başlarına gibi gibi, işte e, iş bulamazlar televizyonda gibi gibi. Yani bir sürü şey olduğu için sanatçılar tabii kendi aralarında konuşmamaya başladılar ve üretmemeye, çok da çağdaş işler yapmamaya başladılar. Bu ciddi bir e, sıkıntı çünkü biz e, İstanbul on beş milyonluk bir şehir. E, ama on beş bin kişiye e, tiyatro yapıyorsak burada bir sıkıntı var. Yani ve e, bizim tabii ki e, tiyatrolarımızda altmış lira biletler, elli lira, yetmiş lira. E, bu tabii bir alım gücünü gerektiriyor. Ama alım gücünün dışında şöyle söyleyeyim, beş liraya da oynasak eğer bize gençler gelmiyorsa demek ki biz toplumun sorunlarını çok net anlatamıyoruz. Burada bir kendimizi sorgulamamız gerekiyor ne yaptığımızı. Ben ilk defa çok e, ilginç bir şekilde bu sene hani ne yaptığımı sorgulamaya başladım. İşte bizim Fosforlu Cevriye e, diye bir romanımız var. Şöyle oldu, yani bir sabah kalktım ve insanlar, yani bu bir uyarlama şu anda, sahne uyarlaması. İşte insanlar ölmüş, gençler ölmüş, Ankara'da bir facia yaşanmış falan ve o sabah bana şöyle geldi. Şimdi biz gideceğiz tiyatroya ve göbek mi atacağız? Yani e, çok kötü ya falan diye kendimi değersiz hissettim. Yani yaptığımız iş göbek atmak değil. Anlatabiliyor muyum? Ama hani e, bu aslında toplumda belki de siz de e, bir tıp öğrencisiyseniz, yani oradaki işte bir e, hastaya yardım edememek, depremde de ben bunu hissetmiştim. Anlatabiliyor muyum? E, bunu hissedip ve her meslekte kendimizi değersiz hissedebiliyoruz. Böyle olunca da tabii e, yaptığımızı çok severek, yani ben e, ilk e, oyunumu on iki yaşında yazdım. Yani on iki yaşından beri sadece tiyatroyla yaşadım. Ee, hani sadece oyuna gittim, tiyatro yapamadım sene, e, oyun seyrettim falan filan. Ama e, kendimi sorguluyorsam ve toplumdaki yerimi sorguluyorsam aslında burada biraz bir değersizleştirme var bizim meslekte. Bu da bence korkutucu. Yani biraz sanat o e, şeyini kırmak zorunda, kabuğunu kırmak zorunda.
Hocam tam sizin bıraktığınız yerden bir soru sorayım ben.
Tabii ki.
Ee, Bu kabuğu kırmak zorundayız ve tiyatroda başarı nedir? Yani e, neyi ölçüde almalıyız?
Tabii.
Bilet salonlar mı yoksa e, ödüller mi? Nedir yani bizim kendimizi iyi hissetmemiz için?
Ya şimdi ödüllerde aslında çok duygusal şeyler olabiliyor. Yani mesela o, o yıl kanserseniz, anlatabiliyor muyum? Hani size moral olsun diye bir e, destek e, ödülü verilebilir. Ya da mesela şöyle olabiliyor. Beş senedir siz ödül alıyorsa, ay yeter artık o almasın. Hatta bunu şey Müşfik Hoca'ya onur ödülü verdiklerinde çıktı dedi ki, pardon Yıldız Kenter. Şimdi dedi bu onur ödülü ne demek dedi, öyle konu. Caniko dedi bu şey mi demek yani artık emekli ol yani sana en yüksek ödülü verdik bir daha seni değerlendirmeyelim. Yani bunlar hep duygusal şeyler. Yani ödül jürisi de insan. Bir de şimdi tabii çok sıkıntılı e, yapılanmalar var. Çünkü mesela otuz beş kişilik kırk kişilik jüri var. Böyle bir jüri olamaz. Ve yani orada elmalarla armutları beraber değerlendiriyor. Yani armut kim, elma kim demeyeceğim ama şöyle söyleyeyim. Böyle bir salonda e, sahneye koyduğunuz bir prodüksiyonla yirmi kişilik bir salonda sahneye koyacağınız prodüksiyon farklı olacaktır. Oyunculuk biçimi farklı olacaktır. Yani e, şimdi kırk kişinin gelip e, bizi mesela Fosforlu'yla ne bileyim ben e, alternatif bir oyunu bir arada tutması bence iki taraf için de büyük haksızlık. Onun için ödüller sadece, ama şöyle söyleyeyim, ödül heveslendirici bir şey. Yani ben ilk e, okudun ya, e, ilk teşvik ödülü aldım, özendirme ödülü. on yılda hiç ödül alamadım. Dedim ben özendirme ödülü alarak öleceğim yani. Yani bir tane özendirme ödülüm olacak. Yani sinir oluyorsun yani. Onun için ödül almak gerçekten güzel bir duygu. E, anlatabiliyor muyum? Ama bence belirleyici değil. Seyirci de şöyle olabilir. Çok böyle tıklım tıklım dolan bir salon da her zaman belirleyici olmayabilir. Çünkü mesela özellikle Anadolu'da artık şöyle bir kriter var tiyatroda. Televizyondan tanınan oyuncuların. Çünkü sadece afiş asabiliyorsunuz. İnsanlar yani eskiden biz e, tiyatroların kapısına mesela şuraya geleceğimiz zaman yirmi gün öncesinden e, basın kupürlerimiz, oyun hakkında çıkan eleştiriler, her şeyi yollardık ve siz de buraya mesela bir konsere geldiğiniz zaman aa Tiyatro Kare geliyormuş neymiş diye bakardınız. Ama şimdi çok fazla oyun olduğu için sadece afiş var ve o afişlerde de oyuncuların suratlarıyla anlatıyorsunuz kendinizi. Hatta bizim gişeye bir telefon geldi ve şunu sordular. İşte bilmem ne oyununda kim oynuyor diyor. İşte gişeci isimleri sayıyor. O kim diyor? İşte e, ne bileyim ben e, şeyde atıyorum Asmalı Konak'ta oynayan kişi diyor. Peki hangi rolü oynuyor diye soruyor. Yani akşam öldüyse o karakter tiyatroya gelmeyecek ertesi sabah. Hani Şimdi tabii başka bir gerçek çıktı. Oyun kötü de olsa sadece resim çektirmek için gelenler var. Çok ciddi bir gerçek. Yani selfie yapmak için. Anlatabiliyor muyum? Hakikaten böyle yani. Onun için o da tam başarı ölçütü değil. Ama hiç dolmayan bir oyun. Hani bazı meslektaşlarımızda böyle kompleksler var. Yani ya bir oyun yaptım kimse gelmedi. Çok iyi bir oyundu, anlaşılmadı.
Anlaşılmadı.
Bu kompleksten de ayrılma. Onun için bence başarının e, ölçütü beraber iyi bir şey yapabilmek. Mesela geçen hafta biz Işık Üniversitesi'nde Leyla'nın evini oynadık. bin iki yüz kişilik bir amfide iki saat kırk beş dakikalık oyun üç saat yirmi dakika sürdü. Çünkü deli bir alkış, e, hani genç e, insanlara tiyatro gitti ve bütün oyuncular ertesi gün bana şöyle bir mesaj çektiler. İşte bu işin içinde olduğum için çok şanslıyım, sana teşekkür ederim falan diye. Şimdi mesela bunun artık şeyi yok. Yani e, başarı bu. Demek ki ekip olarak iyi bir şey yapmışız ve kendimizi iyi hissetmişiz. Bu bizi çok güzel. altıncı yılında bir oyun. Şöyle olabilirdi, artık baydı olabilirdi, sıkıldık olabilirdi. Tam tersine bu mesela bir başarı ölçütü. Ya da çıktığın zaman ya olmadı ya falan dediğin zaman bu da maalesef bir e, hissediyorsun yani başarının şeyi bu. Ama hani şunu söyleyeyim, mesela işte artık tiyatro yani iki kalas bir hava, heves şeyden hani arkadaşlar işte dekorumuz yoktu, paramız yoktu, biz işte evden koltuklarımızı getirdik. Hani üniversitelerde bunu yapabilirsiniz, bu da güzel de bir duygu. Ama hani böyle bir e, profesyonellik de olmaz. Yani
Hocam bazen ajitasyon oluyor böyle çok SahneMeydan, evet.
sıkıcı bir şey. Yani şimdi altmış lira veriyorsa seyirci, işte senin evden getirdiğin e, hani kostümle de çok ilgilenmek zorunda değil. O ha şu olabilir. O oyunun öyle bir dünyası varsa evinden getirebilirsin kostümle. O ayrı bir şey. Ama hani biraz da seyirciye saygı e, duymak zorundasın. Hani paran yoksa veya para bulamıyorsan yani e, seyirci de e, seyircinin de parası yok. Yani gelecek seni izleyecek, bir değer verecek. Bu bir e, şey ilişkisi. Yani dolayısıyla artık bence bu iki kalas bir heves e, şeyden gerçekten tiyatronun kurtulması lazım bu şey kompleksinden. Mesela Muharrem Buhara var, bizim ikinci barın yazarı. Sadece şimdi televizyon dizileri yazıyor ve şu Ayının Fendi Avcı'yı Yendi diye bir çocuk oyunu var. Bütün tiyatrolar oynar onu. Hani e, mutlaka görürsünüz. Muharrem abi dedim, niye yazmıyorsun oyun, çocuk oyunu? Ve bana bir şey anlattı. Benim çok içimi acıttı bu. Şimdi sonuçta bir tiyatro yazarı yazarak yaşamak zorunda. Bir gün oyuna gidiyor, telif hakkı, çocuğu evde süt, süt parası yok. Yani bu derecede. Gidiyor oyuna, çocuğu oyunu oynanıyor. Yani